Merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Bugün Outlast Whistleblower'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Outlast'ta başlıyoruz. Outlast Whistleblower'a başlıyoruz aslında arkadaşlar. Niye Whistleblower'ı çekiyorum diye soracak olsanız, yani niye Outlast'ı çekmiyorsun diye soracak olsanız, Outlast'ı oynadım ben. Bitiremedim ama oynadım. Bayağı da yaklaşmıştım bitirmeye. Ama Outlast Whistleblower'ı sadece Oyun Delisi kanalını çekmişti. Hani ilk bölümünü izlemiştim. Ondan sonra izlemedim. O yüzden Outlast Whistleblower'ı çekiyorum. Bir de 2 gün önce galiba tahminen şöyle bir Red Barrels, yani Outlast'ın yapımcısı Outlast 2'nin çıkacağını açıkladı, duyurdu. 2016 sonbahar ayına doğru çıkacakmış. Yine oyun muhbir diyerek zorluk normal, zor, kabus değil. Tabii normal yani. Normalden başlatmış zorluğu ya. Vay arkadaş. Normalden zorluk başlatmış. Of. Acaba alt yazıları açtım mı ya? Şimdi unuttum mu, açtım mı acaba? Şimdi görürüz. Allah, FPS düştü.
Open those eyes.
Açmışım.
You don't have to wake up, but open your eyes.
Ama gözünü açtı.
What's the matter?
Allah.
Somebody hit you?
Sen vurdun gerizekalı.
Let me help.
Abi şu an bizi yalıyor değil mi? Ay. Hissettim vallahi, hissettim. Ay iğrenç.
Andrew? You getting these alerts?
Hayır, alıyor mu?
Kind of busy here.
Meşgulüm.
It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Allah.
Any hope? Shit. They're not happy about it?
No.
Shit.
İnşallah sesim güzel geliyordur ya.
Shit, shit, shit. Come on.
Adam ne küfür etti be. Ne oluyor be? Allah. 2 saat öncesi. Oh. Beni tanımıyorsun falan izliyor olabilirler. Arkadaşlar Outlast'ı oynayanlar biliyordur ya da izleyenler biliyordur. Bize böyle notlar falan veriyorlardı, gönderiyorlardı. O notları gönderen bizi bu arkadaşmış. Biz de o arkadaşını yönlendireceğiz. Bacağım kaşındı.
İşte bu yasal olmayan bir iş yapıyor şu anda. Aynen. Gizli bilgileri veriyor. Mount Mesut'ta bulunan Murkoff psikiyatrik sistemlerinin testlerinde 2 hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizli sözleşmesini her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umurunda herifleri. Orada korkunç şeyler oluyor. <clears throat> Anlamadığım şeyler. Gözümü gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapistlerinin daha derinlerine indiğinden, daha da onları bekleyen şeylerin bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor ve bunun Murkoff'undan para kazanıyor. Bunun açığa çıkması gerek. X tuşuna.
Who's in here?
Tamam. Burada kolla oynuyorum arkadaşlar. Logitech F310. Şimdi kontrol bizi tam ya. Evet.
Park?
Park onlar.
They've paged for you 3 times already.
Çağırıyorum motoru acil bir şey.
There's something urgent at the engine. What are you doing in here anyway?
Veririm lan seni.
I thought you were just a software.
Hava zıplıyoruz.
Therapy relying on it. Code maxed out at 190? Parts per million, yeah, but they're precursors.
You're Waylon Park, aren't you? Why weren't you answering the page?
Sen ne yapıyorsun lan?
I'll tell them you ain't coming.
That sounds all right.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Boşluğu buldum. Aha. Burayı hatırlıyorum. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar oyun delisi ilk bölümü izlemiştim.
Cutting it close, next patient incoming and arterial spin still dark.
Ow, fuck's sake.
Şuraya oturacağız aynen.
They've got Gluskin out of his cell. Park, finally.
Otur.
Where have you been? The functional imaging interface isn't talking to the ASL.
Sana ne lan?
We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head.
Sana ne oğlum? Abi siz niye böyle şey giyiyorsunuz?
Call into the chamber, ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation.
Dur bilgisayar bakayım var.
Mr. Park here is going to have us up and running before we even know it.
Olay farklı.
Right, Mr. Park?
Yeah. <laughs> Abi orada ne oluyor ya?
Are we happy, Mr. Park?
Steve? fMRI is still dark.
You're doubting our friend, Mr. Waylon Park?
Kuşkulu.
Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Fuck me, they're bringing him in.
Allah. Adam çıplak mı? Adam ana avrat saydırdı. Bir el atın bari ya. Allah. İzin ver, onlar izin verirsen bunu durdurursun biliyorum. Ve bir sistem var. Sözleri de kaldı araya.
Hey, calm yourself. This is a high security...
It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised.
Ağzımı kırarım lan.
I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat.
Sen kimsin oğlum?
Quickly, Mr. Park. The head will need to roll if perfusion monitoring is not active when we put him in the engine.
Bir kafa motoru.
5 seconds. 4.
3.
3.
Oldu mu?
Arterial spin labeling is back online.
Yapmışız. Walrider projesi.
Positioning imaging plate.
Ha, Walrider hatırlıyorum. Allah.
You're finished, Mr. Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance.
Amca sen kafanı niye onu geçiriyorsun ya valla. Saçın başın da yok. Saçın da yok herhalde.
Sure, hold on.
Dizüstü bilgisayarını depodan al.
They only give me categorical data.
You need to exit the room, sir.
Biliyorum.
But what's the time frame?
Sana ne?
You're done here.
Durmak istiyorum ben. Bunlar. Ah doğru tost. Oyunda neyse FPS kaybı çok yaşıyorum ya.
Somebody's been telling stories outside of class.
On the floor!
Allah.
Now! Hands where I can see 'em!
Bir koydu valla.
Mr. Waylon Park, Consulting Contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
Allah. O kaç var biliyor musun oğlum?
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mr. Park. More than stupid. In fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have to have you committed.
Stupid diyor bize ya valla. Bir koyacağım.
Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent?
He said yes, Mr. Blair.
Great. Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Well, that's what I heard, Mr. Blair.
That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic.
Gladly.
Oha. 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 Whistleblower. Geçirdi geçirdi vallahi maşallah. Uf. Oyun güzel de vallahi bayağı korkunç. Bitirebilecek miyim bilmiyorum ha. İnşallah bitiririm. Ha, yine geldik buraya. Can çekişiyoruz. Ha, açtılar bizi. Kurtarın bizi, kurtarın. Ne oluyor lan?
Allah.
You hear that, don't you?
Anam. Ne oldu orada? Bismillahirrahmanirrahim. Al kamerayı, hemen kamera, hemen kamera, vallahi yani. Adam acı çekiyor şu anda. O galiba Wallrider'dı. Nasıl bakacağım ona? Dur lan.
You think you're safe in there, wallflower?
Ha, buldum.
Pretty flower.
Batırdım. Tanrım, neredeyim ben? Saatler geçmiş oluyor ve haftalar. Benim statik ile dolu. Statik. Benim motoru izletmeye zorlar. Yardım istemem lazım, yardım lazım. Lise üzgünüm. Eğer ölürsem beni bulacağım biliyorum. Cesedim bulununcaya kadar rahat etmeyeceğine eminim. Umarım kameraya cesedimi bulursun. Bu kameradaki deliller yapamadığım doğruyu ortaya çıkarmaya sağlar. Lisa bebeğim, çok özür dilerim. Kahretsin. Sıçtım, batırdım. Doğru yaptım zannediyorum fakat fena batırdım.
I'll open you up. Open you up and show you.
Oha. Aa, kapıyı aç, sağ ol. Sen iyi bir benziyorsun. Bir. Ama İngilizce oldu. Bu ses sana geliyor pata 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 diye. Buradan biz çıktık. Ha, burası Allah. Pil var mı? Ben pil almaya geldim de. Kaç kaç kaç. Siktir et, siktir et. Allah, flash aynı yere kapıyoruz. Yok, yapma kamerayı. Hah, buldum. Ne oluyor lan? Oha. Oha.
You! No observers. Come in.
Bize de yok galiba. Abicim siz de yani. Allah! Koş! Ah siktir. Abi o neydi ya? Abi o neydi? Geri gir siktir et. Aha.
RPP Come to join our therapy session.
İngilizce oluyor ya.
Here, take the blade.
Ciao, burada galiba.
Dig around in our friend here. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No. You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special? There are no observers here.
Tamam diyorum birader.
Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Tamam gidiyorum. Ne bağırıyor? Allah.
Fuck are you trying to go? Come back here!
Anam ne oluyor? Şuraya zıplasan. Heh. Lan düştü. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar.
Bad idea. We get out of here through reception and let Merc Tactical clean it up.
If they get here in time. We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
Olabilir.
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Hapishanede kısa dalga telsizini kullan.
Murkoff has it under control.
Bulursak kullanırız.
Yeah, I noticed. We need to get to that radio.
Burada bir şey yok, tamam.
Outside help doesn't come without outside attention.
Şurada galiba. Hapishanede bir telsiz. Bir telsiz hapishanede kısa dalga elektronik bir şey ise mutlaka çalıştırırım. Hala umut var Lisa. Sana eve dönüyorum. Benim hatam çok gizli saklı bir şeyler yapmaktı. Birkaç gazeteciye bilgi sızdırmanın güvenli yol olacağını düşünmüştüm. Işık altında olmayı istemiyorum. Murkoff tehlikeli, bunu biliyorum. Senin için ve oğullarımız için sessiz kalmak gerektiğini düşünüyordum Lisa. Ama Murkoff'un ne yaptığını tüm dünya açıklamam lazımdı. Herkese bağırmalıydım. Ölemem, telsize ulaşmamaz, bunu kapatamazlar. Çok çok tehlikeli.
You want responsibility for every legally shady thing you did on the Murkoff Company payroll?
Tamam, gidiyoruz. Bizim pil bitiyor ya.
I know I don't.
It's too late to worry about that. It just has to stop.
You're scared.
Yok abi, ben zor görüyorum.
You're not thinking straight.
Tamam, değiştir değiştir.
Let me make something clear. You try to radio outside for help. I'm gonna give you a whole new subroutine here.
Allah.
Yes.
Ana bu geldi. Siktir git. Hiç şey yok mu ya? Pil yok mu? Siktir git. Parmağa gel. Abi ya çok korkunç. Burası kapalı. Abi kanlı kanlı vallahi.
Açılıyor mu burası? Açılmıyor. Oo.
Help me, please. I'm a doctor. I need to get home to my...
Ben doktorum, benim gitmem lazım.
You're not security.
Sen güvenlik değilsin. Ben senin gibi bir hastayım.
I'm a patient like you.
Bir eşyalardan bir ceset buldum.
Stole these clothes from a dead body I found.
Çıkmama izin ver.
You gotta get me out of here.
Sadece düğmeye bas, kapıyı aç.
Please, just push the button. Open the door. We can get out of here together.
Basit.
No!
Oha. Bu ne lan? Çabuk. Not. Doktorların çoğu hasta. Birinin ölümünü daha önce hiç görmemiştim. Bir tabutun dışında hiçbir ceset görmemiştim. Düzinelerce gün öldürden daha kötüsü. Birisi adamın kafasını cama defalarca vurdu ve ben adamın gözlerinin içerisine baktım. Doktor olduğunu iddia etti. Sonra kendisinin hasta olduğunu söyledi. Ya da olabilir. Hepsiyle. Tüm hasta. Onların şimdi ile gerçek arasında bir farkı yok. Terapiye geliyor. Peki ben neyim? Adamın ölüşünü izledim ve sadece düşündüm. O ben değilim çok şükür. Bir gün öleceğimi biliyorum. Öldürülmek istemiyorum. Ha, buraya gidecek o. Saklan. Gel Joker, biliyorum. Ya şu müzik ne Allah aşkına ya. Böyle dırı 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 falan var ya. Oo, zoom. Dur lan. Ya geliyorsa gelsin ya bana. Koş lan. Öldür lan beni. Nasıl siktir, öldürdü beni. Ödüm koptu. Amına koyayım. Bu sefer görmez mi beni? Yine buldu. Sikeyim böyle işi ya vallahi yani. Ölünce pilim 2 oldu ha.
Dur şuraya. Oy anam anam anam. Böyle görmemiştim ya. Ödüm koptu. Ne lan? Bir tane geliyor. Bu kapı bozulmuş. Abi kaydedilse de şu bölümü şey yapsam ya. Çıkış. Abi ben burayı kırar, ne var nerede kırardım ben burayı. Kapıyı siktir et, kır burayı işte. Ne yapar ne eder kırardım ben orayı. Pil falan var mı? Varmış. Ay dur. Oy hey. Ha şuradan hatırladım. Lan çık işte şuraya. Doğru, orada değildi galiba. Arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Bayağı korktum. Video beğenseniz beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve önemlisi Üşengeç kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.